Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Galata Mevlevihane Müzesi içerisinde Hamuşan yani Sessizler Mezarlığı'nda metfun bulunan matbaa denilince ilk akla gelen Osmanlı döneminde matbaayı kuran İbrahim Müteferrika ile ilgili videoyu paylaşacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. İbrahim Müteferrika, Romanya'nın Cluj şehrinde bin altı yüz yetmiş ile bin altı yüz yetmiş dört arasında bir tarihte doğduğu tahmin edilmektedir. Müslüman olmadan önceki hayatı hakkında çok az bilgi vardır. Osmanlı Devleti hizmetindeki durumuyla ilgili bilinenler de eksiktir. İbrahim Müteferrika'nın Osmanlı hizmetine girdikten sonraki görevleri hakkında Osmanlı arşiv kaynaklarından bazı yeni bilgilere ulaşabilmektedir. Buna göre İbrahim bin yedi yüz on altı tarihinden önce Kapıkulu süvarilerinin en mümtaz ve itibarı kısmı olan sipahilerin kırk bir bölüğünde yirmi dokuz akçe yemi ile bulunuyordu. Sipahi ocağına ne zaman intisap ettiğine dair bir kayda rastlanmadığından Osmanlı hizmetine girdikten sonra doğrudan mı sipahi bölüğüne alındığı yoksa başka görevlerde bulunduktan sonra mı buraya tayin edildiği konusu yeterli bilgi yoktur. İbrahim Müteferrika'nın bin yedi yüz onda yazdığı Risale-i İslamiye onun Osmanlı kültürünü ve İslamiyetini üst düzey tartışmalar yapacak seviyeye öğrendiğini göstermektedir. Bu seviyeye gelmesi için uzun yıllar Osmanlı Devleti'ne hizmet etmesi ve eğitim görmesi hicap eder. İbrahim'in müteferrika olduktan sonra bin yedi yüz on altı yılının sonunda Avusturya seferinde görev yaptığı tespit edilmektedir. Bu sırada Osmanlı Devleti'ne sığınan Macarların yanında görevlendirildi. Önce Edirne ve İstanbul'da, ardından Tekirdağ'da ikamet eden Rozoçki'nin hizmetindeyken kendisine ulufesi dışında günlük elli akçe nafaka bana verildi. bin yedi yüz otuz beşte Rozoçki'nin ölümüne kadar onun hizmetinde bulundu. Bu arada matbaacılık faaliyetleriyle diğer vazifeleri de yaptı. Kendisinden çok memnun olan Rozoçki, Sadrazam Ali Paşa'ya hitaben yazdığı bir mektupta ondan "Hassaten sadık tercümanın İbrahim Efendi'yi padişahın lütfu iyatine tevdi ederim" şeklinde söz etmiştir. Rozoçki'nin ölümünden sonra İbrahim Müteferrika'nın Türkiye'ye kalan diğer Macar soyluların da İstanbul'da hizmet ettiği anlaşılmaktadır. İbrahim Müteferrika'ya asıl şöhretini kazandıran matbaacılığıdır. Kendi devrinde ayrıca Tercüman İbrahim Efendi diye anılmaktansa daha çok Basmacı İbrahim Efendi olarak şöhret bulmuştur.
Bazı Batı kaynaklarında Müteferrika'nın asıl matbaayı kurmadan önce bin yedi yüz on sekizde bir harita matbaası kurmak için izin aldığı yönünde bilgilere rastlanmaktadır. bin yedi yüz on dokuz tarihli Marmara Denizi haritasının klişesinin mevcudiyeti de onun harita basmak için bir tezgah kurduğunu göstermektedir. bin yedi yüz yirmi yedi yılı Temmuz ayının başlarında İbrahim Müteferrika ile Saadet Mektebi halifelerinden yirmi sekiz Çelebizade Mehmet Said Efendi'ye üçüncü Ahmet'in fermanı ve Şeyhül İslam Yeniçeri Abdullah Efendi'nin fetvası ile ilk matbaasını kurma izni verildi. Müteferrika'nın Yavuz Selim semtinde evinde kurulan matbaanın ilk kitabı basımı bin yedi yüz yirmi dokuz yılının başlarında tamamlanan ve kaynaklarda daha çok Vankulu Lügatı adıyla geçen Sıhalül Cevheri tercümesidir. Matbaanın tesisinde büyük rol olan Mehmet Said Efendi'nin bir süre sonra matbaacılıktan ayrılması ile birlikte iş tamamen İbrahim Müteferrika'ya kalmıştır. Müteferrika'nın ölümüne kadar idaresi altında kalan matbaaya on yedi kitap, yirmi üç cilt basılmış, matbaanın faaliyetleri yalnızca Patrona Halil isyanı sırasında bir yıl kadar kesintiye uğramıştır. Müteferrika'nın özellikle dış görevlerinin de matbaanın çalışmalarını aksattığı muhakkaktır. bin yedi yüz otuz yedi bin yedi yüz otuz dokuz Osmanlı-Avusturya-Rus Savaşı'nda Türk-Fransız menfaatlerini destekleyici yönde çalışmalarda bulunan İbrahim, savaş sırasında Osmanlı saflarına katılan Macar askerlerinin yazımını üstlendi ve Orşova Kalesi'ni Osmanlı Devleti'ne teslim için yapılan görüşmeleri yönetti. Savaş sürerken iki Şubat bin yedi yüz otuz sekizde top arabacıları katipliğine getirildi ve böylece Divan-ı Hümayun'un Hacagen zümresine dahil oldu. yirmi beş Ekim bin yedi yüz kırk üçte top arabacıları kitap katipliğinden ayrıldı. Mezar taşında İbrahim Müteferrika'nın ölüm tarihi bin yedi yüz kırk yedi olarak yazılmışsa da kitabedeki şair Nevresim Basmacı lakabından kinaye olarak Bastı İbrahim Efendi Sahnı Firdevs-i Kadem mısrasında düşürdüğü tarih olan bin yedi yüz kırk beş ölüm yılı kabul edilmiş, hemen hemen bütün araştırmacılar bu da görüşü paylaşmıştır. Ancak tarih düşürülen mısrada bir yanlışlık yapılmış olmalıdır. Zira ulufe kaydının üzerine yazılan müteveffa ibaresinde yanında altı Şubat bin yedi yüz kırk yedi tarihli yer aldığı gibi aynı tarihte yemisi mahlulden başkalarına verilmiştir. Bunun gün olarak tam ölüm tarihi yerine ulefasının mahlulden verildiği tarihi gösterme ihtimali vardır. Bu ihtimal dikkate alınırsa söz konusu tarihten birkaç gün önce ölmüş olabileceği sonucu varılabilir. İbrahim Müteferrika Aynalı Kavak kabristanına defnedilmiş, bin dokuz yüz kırk ikide Reşat Saffet Atabey'in teşebbüsüyle buradan Galata Mevlevihanesi hazinesine nakledilmiştir.
İbrahim Müteferrika'nın bastığı kitapların tarih, coğrafya, dil gibi konularda askerlik sahasında olduğu dikkat çekmektedir. Matbaanın ilk kitapları bin iki bin adet basılırken sonrakilerde bu sayı beş yüze inmiştir. Bundan sonra basılan satılmamasının rolü vardır. İbrahim Müteferrika bas İbrahim Müteferrika bastığı kitapların büyük kısmında ilaveler ve açıklamalar yapmış, bazılarını ise notlar ve haritalar ekleyerek zenginleştirmiştir. Bilhassa Katip Çelebi'nin Cihan Nüması'na yaptığı ilaveler, onun Rönesans sonrası Avrupa'daki ilmi gelişmeleri nasıl takip ettiğini açıkça göstermektedir. Bu ilavelerde yer alan batıda gelişen yeni astronomi ve kainat sistemleri hakkında bilgiler, eserin yayımını takip eden bir asır boyunca Türkçe literatürde bu konuda en önemli metin olmuştur. İbrahim Müteferrika'nın ölümünden sonra matbaanın işletme izni Rumeli kadınlarından Rumeli kadılarından İbrahim Efendi ile Anadolu kadılarından Ahmet Efendi'ye verilmiştir. İbrahim Müteferrika Osmanlı haritacılık tarihinin en önemli simalarındandır. Onun Osmanlı haritacılığını çağdaş seviyeye ulaştırma hedefini günden bu çalışmaları Osmanlı haritacılığında yeni bir dönemin açılmasını sağlamıştır. Müteferrika'nın gerekli gördüğü kitaplara ilave ettiği haritalar dışında kendi çizdiği ve bastığı haritalar da vardır. Çeviri yoluyla hazırlanmış olan haritalardan ilki bin yedi yüz yirmi tarihli Marmara Denizi haritasıdır. Bu haritanın yalnız klişesi bulunabilmiştir. İkinci haritası Bahriye-i Bahri Siyan adını taşımaktadır. Memaliki İran haritası ise bin yedi yüz yirmi dokuz otuz yılında neşredilmiştir. Dördüncü haritası olan İklimi Mısır'a ise müstakil olarak çok az rastlanmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.